Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle kardeşimle beraber çoban matının nasıl yapıldığını çekeceğiz. O zaman videoya geçelim baba.
Geçelim. Abimin videosuna like atın.
Arkadaşlar biz taşlarımızı dizdik. Videoya başlayalım. Sizi bekletmeden. İlk olarak beyazlar ilk hamle olarak E2 piyonunu E4'e sürer. Siyahlar E7 piyonunu E5'e sürer. Ondan sonra bakın arkadaşlar, aynı buradaki gibi vezirin ve filin önü açılmış olur. Çoban matı bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. İlk olarak vezirimize önleri açıldı ya. D1 vezirini, beyazların vezirini H5'e sürüyoruz. Bu kaymış. Bu burada olmayacaktı. Sonra bakalım. Vezir niye buraya geldi? Neleri tehdit ediyor? H7 piyonu tehdit ediyor ama bunu alırsak aldık diyelim. Kale bizi alır. Piyon kaybedip vezir kazanmış olur. Bu beyazlar için mantıksız bir hareket. F7 piyonunu alırsak buradan şah bizi alır ve hemen tehditten kurtulur. Ama burada E5 piyonunu alırsak şah tehditte kalır. Hiç bir taşla bize buradan ulaşamayacağına göre mat olur. O yüzden siyahlar B8 atına C6'ya sürer ve buradan bize alacağımız zaman pıt. Direkt buradan tehdit yok ederler. O yüzden onlar atı sürdü. Biz de filimizi o fili sürdük. F1 filine C4'e sürüyoruz. C4 karesine. Ve hemen bakalım artık F7 piyonunu aldığımız zaman şah tehditteki taşları alamıyor arkadaşlar. Onu buradan alsa kendi gidecek. O yüzden tehdit korumalı taşları alamıyor. Buradan bu piyonu alıyoruz hemen. Bu da piyon bizim. Bakalım şah buraya kaçabiliyor mu? Kaçamıyor vezir. Burada vezir. Vezir alsa fil. Böyle bir durumda arkadaşlar çoban matı diyoruz ve şah ve mat beyazların zaferi. Çoban Alper'in zaferi.
Evet arkadaşlar. Çoban matı da böyle oluyor. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamı için videoya like atmayı, videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalımdaki içeriklere beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma yorum yapıp paylaşırsanız.